Bak benim sana dürüst olmam lazım.
Allah Allah sen.
Hı. Sen haklısın. Ben sana yalanlar söyledim, umut verdim, sonra yok saydım. Yani ben rezil herifin tekiyim.
Kendine haksızlık etme Kartal. Sen en az 5 rezil herif edersin.
Heh.
Kim var sırada, o kız mı?
Yok, o gerçek.
O ne demek lan? Ben sahte miyim?
Değilsin de işte ona yaşattıklarım yanında sen ucuz atlatmış kalıyorsun. Yani demem o ki benden sana koca moca olmaz. O yüzden evlenemem. Şimdi ne olur git babanı da ikna et.
Hadi be oradan. Ben sana mı kaldım sanki?
İyi. O zaman sorun çözüldü.
Ama evlenmek zorundayız. Burada kalmamın koşulu bu. Da sen evlenecek adam değilmişsin Kartal.
Sağ ol, iltifat olarak alıyorum. Sen niye babana öyle dedin o zaman? Ben aşığım Kartal'a falan dedin.
Abin için.
Abim ne alaka?
İyi bir adam çünkü. Tamam. Bir süre babamın uzatmaları oynamamız gerekiyor. Nerede bulabilirim abini?
Benim abim evli ve çocuklu yalnız.
Emi. Çantamla telefonum onda.
Çantam ve telefonum burada.
Asıl telefonum.